Bu dersimizde 5. föyümüzü işleyeceğiz arkadaşlar. Bu föyümüzde faktöriyel kavramını göreceğiz. Ekstradan bir de asallık kavramı, aralarında asal olma ifadesi. Bunları göreceğiz. Bayağı bir sorumuz var. Hemen başlıyoruz. Faktöriyel kavramı ne anlama geliyor? Hangi konularda işimize yarayacak? Faktöriyel kesirli ifadelerde permütasyon, kombinasyon, olasılık konusunda aktif olarak kullanacağımız bir konu. Faktöriyel öncelikle arkadaşlar şöyle ünlem işaretiyle gösterdiğimiz bir ifadedir. 0 faktöriyel, 1 faktöriyel, ünlem işareti burada faktöriyel olarak okunur. 0 faktöriyel 1'dir. 1 faktöriyel 1'e kadar olan sayıların çarpımı 1'dir. 2 faktöriyel 2'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı 2'dir. 3 faktöriyel bu şekilde nokta nokta gider. Yani 1'den n'e kadar olan bütün doğal sayıları çarparsanız n faktöriyeli bulmuş olursunuz. Mesela 10 faktöriyel yazmak istiyorum. Bize bunun ne kadar olduğunu, kaça eşit olduğunu sormaz. Sorularda biz bunu kitaplarda nasıl kullanırız? 10 çarpı 9 çarpı 8 nokta nokta yazmak yerine şöyle yazabiliriz. Ya da 5 faktöriyeli değerini bulmak yerine 5 çarpı 4 faktöriyel diye yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi direkt örneğimize geçiyoruz. 8 faktöriyel, eksi 7 faktöriyel, eksi 6 faktöriyel demiş. Burada çarpanlarını ayırma yoluna gideceğiz. 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel. Bu neye eşit oldu? 8 faktöriyel. Eksi 7 faktöriyel 7 çarpı 6 faktöriyel. Eksi 6 faktöriyel bölü. Aşağıyı da ne yapıyorum arkadaşlar? Küçük olana benzetmeye çalışacağım. 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel. Yani hepsini 6 faktöriyel cinsinden yazarsanız daha rahat edersiniz. Şimdi burada 7 kere 8 56 tane 6 faktöriyel var. Burada 7 tane 6 faktöriyel var. Şurada kaç tane var? Bir tane gizli bir var değil mi? Çarpı 6 faktöriyel. Bölü. Aşağıda ne var? 7 kere 8 56. 56 çarpı 6 faktöriyel. Şimdi bu şekilde çarpanlarını ayırdığımız zaman bunlar gidebilir. Diğer türlü alt alta toplama çıkarma olduğunda sadeleştirme yapılamaz. Yukarısı 48, aşağısı 56. 8'e bölünüyor galiba. 8'e böl 6, 8'e böl 7. En sade haliyle 6 bölü 7 yazar bitiririz. İkinci sorumuz şöyle. N artı 1 faktöriyel eksi n faktöriyel. Birinci sorumuza benziyor. N artı 1 faktöriyel n artı 1 geri geri sayıyoruz. N, n eksi 1 nokta nokta diye sayarak gidiyoruz. Eksi n faktöriyel. Bunu nasıl düzenleriz? N faktöriyel parantezinde bir parantez açıyoruz. Bakın burada n artı 1 tane var.
Burada gizli bir 1 var arkadaşlar. Gizli 1 var. Eşittir 120 çarpı n. Şimdi birler gitsin. Burası kaldı n. N faktöriyel çarpı n eşittir 120 n. Burada n'ler de gitsin. N faktöriyel 120. 120 olması için arkadaşlar 1'den 5'e kadar olan bütün sayıları çarpmamız gerekiyor. O yüzden n değerimiz 5 gelir. Evet, TYT tarzı şöyle bir sorumuz var. 2'den n'e kadar olan bütün çift sayıların çarpımını bu şekilde çift faktöriyel demiş, sembolize etmişiz. 120 çarpı kutu eksi 118 kutu 118 kutu demiş. Biz 120'ye kadar olan bütün çift sayıları çarpmakta zorlanacağız anlaşılan. 120 çarpı 118 çarpı nokta nokta nokta. Eksi 118 çarpı 116 çarpı nokta nokta böyle gidiyor. Bölü aşağısı da yine 118'den 116 nokta nokta 1'e kadar gidiyor. Şöyle. <clears throat> Şimdi şu ifadeye mesela atıyorum ne diyelim? X diyeyim. Şu ifadeye 118'e kadar olanlara x diyeyim. Daha yakışıklı yazarsak nasıl olacak? 120x eksi x bölü x. Yani 119x bölü x. X'ler gitti. 119. Dördüncü sorumuz klasik bir sorudur. Şöyle bir kere yapacağız bunu. Bundan sonra unutmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi a eksi 7 faktöriyel. Şimdi faktöriyeller en az 0 faktöriyele kadar olur. A eksi 7 0 ya da 0'dan büyüktür. Aşağıdaki 7 eksi a da 0 ya da 0'dan büyüktür. Nasıl olacak? Burada a büyük eşittir 7 çıkıyor. Aşağıda a küçük eşittir 7. Hem büyük hem küçük olamayacağına göre a anca 7 olabilir. 7 yazarsak yukarıya 7 eksi 7, 7 eksi 2, 7 eksi 3, 7 eksi 7. 0 faktöriyeller özel bir kabuldür. Niye böyle olduğunu daha sonra söyleyeceğim. 1'dir arkadaşlar. Sonucumuz 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. Bunu artık uzun uzun yapmayalım. 5 faktöriyel 4 faktöriyel. Tek fark nedir? 5'tir. Cevap 5 diyeceğim ama bir kere daha yapayım. 5 faktöriyel 5 çarpı 4 faktöriyel diye parçalanabilir. Bunlar da gider. Cevabımız 5 gelir. Bir sıralama sorumuz var. Bir sıralama sorumuz var arkadaşlar. Nasıl sıralayacaksınız? A, B, C birbirinden büyük küçük bunu gösteriniz diyor. Şimdi şöyle bazı şeylere ortak tutmaya çalışayım. Mesela A, B, C'de 5 faktöriyel, 6 faktöriyel, 7 faktöriyel. Bunlar sanki 5 faktöriyele benziyor. 5 faktöriyel, 6 faktöriyel, 6 çarpı 5 faktöriyel, 7 faktöriyel, 7, 6, 5 faktöriyel. Sonra şu 9, 8 ve 7 faktöriyeller 7 faktöriyele benzeteyim. 7 faktöriyel çarpı 8 çarpı 9.
7 faktöriyel çarpı 8 7 faktöriyel. Şimdi her ABC sayısında ortak olanları görmezden gelebilirim. Sonuçta bunlar hepsinde aynı olduğu için sıralamayı etkilemiyor. 8 çarpı 9 72. 6 çarpı 8 48. Şu A, B yanına da yazalım karışmasın. Aşağıda 7 kere 6 42. Burada hangisi en büyük? A büyük, B büyük, C. Yani aynı olan sayıları hiç kafaya takmıyoruz arkadaşlar. Onları görmezden gelebiliriz. 2'den 20'ye kadar olan çift sayıların toplamı çarpı 9 faktöriyel. Nasıl yapıyorduk? Biz diğer dersimizde öğrenmiştik bu ardışık toplamlar. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü ikişer ikişer artmış artı 1. Ortancı terim ilk terim artı son terim bölü 2. Düzenlerseniz arkadaşlar burası 10, burası 11 çarpı 9 faktöriyel eşittir x faktöriyel çarpı 9. Şimdi 9 faktöriyelle 10 ve 11'i çarparsak ne yapar? 11'e kadar olan bütün sayıların çarpımı. Evet, çıktı sorumuz. X'imiz buradan 11, Y'miz de çarpmada etkisi olmayan 1 gibi bir ifade olacak arkadaşlar. Toplamları da en az 12 yapar. En çok deseydi ne yapardı? 11 faktöriyel Y'ye giderdi. X'imiz 0 ya da 1 olurdu. Çok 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 büyük sayılar çıkardı. Gerek yok. Çıkmış sorularımızla devam ediyoruz. İki basamaklı A ve B gibi sayılarımız var. Buna göre A artı B kaçtır? Şimdi A faktöriyel eşittir. İçler dışlar yapsak 132 çarpı B faktöriyel. 132 hangi sayıların çarpımıdır? Burayı biraz hızlı yapacağız. 12 çarpı 11 çarpı B faktöriyel. Burada bakın 12, 11 daha sonra ne gelir? 10. Şimdi B'ye buradan 10 verdiğiniz zaman, B'ye 10 verdiğiniz zaman 10, 11, 12 bunların çarpımı arkadaşlar 12 faktöriyel yapar. Demek ki A faktöriyel 12 faktöriyel, A'mız da buradan 12 gelecek. Toplamları da 22'ye eşit olacak diyebiliriz. İki basamaklı bir x, y sayımız var arkadaşlar. Burada doğal sayımız var. Faktöriyel sayısının çarpanlarından birisi iki basamaklı en büyük doğal sayı. İki basamaklı en büyük doğal sayı 99'dur. 99 da 9 ve 11 şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Yani 99 faktöriyel ifadesi ne diyor arkadaşlar? X artı y toplamı en az kaç olabilir diyor. İçinde 11 çarpanı olacak arkadaşlar. Çarpanlarından birisi 9 ve 11 ise bu en azından 11'e kadar gidecek. Yani x, y sayısı 11 dersek x artı y buradan 1 artı 1 bu da en az 2 yapar.
Evet, bu şekilde toplama çıkarmalarda yine en başta yaptığımız sorudaki gibi çarpanlarını ayırabiliriz. Küçük olana benzetmek gibi bir huyumuz var. Eksi 7 çarpı 14 faktöriyel. 14 faktöriyel parantezini alıyorum. 15 ve 7'yi çıkarttığımda 8 çarpı 14 faktöriyel. Yani bu 8 çarpı 14, 13, 12, 11 bütün sayıların çarpımıdır. Hangisine tam olarak bölünemez? Arkadaşlar mesela 38 sayısı 19 ve 2'nin çarpımıdır. Şuraya kadar hiçbir sayıda 19'u kullanmadığım için buna bölünemez diyorum. Diğerlerini incelemeye gerek var mı? 14 faktöriyelin içerisinde 14'e kadar 7 var. 13 var. 21 3 çarpı 7'dir. İçinde 3 ve 7 var. 38, 36 2, 3 ve 6'nın çarpımıdır. Bunların hepsi zaten kullanılıyor. Bölünemez dediğimiz E şıkkı olur. Yine çıkmış bir soru 8 faktöriyel eksi 6 çarpı 6 faktöriyel. Evet. 8 faktöriyeli nasıl yazıyorduk? 8, 7, 6 faktöriyel eksi 6 çarpı 6 faktöriyel. Düzenlersek 7 kere 8 56 eksi 6 tane de burada var. Çıkarırsanız 50 çarpı 6 faktöriyel. Bunları 2 çarpı 3 çarpı 5 gibi çarpanlarına ayırın diyor. Şimdi 50 faktöriyeli 5 üzeri 2 çarpı 2 diye yazsak. 6 faktöriyeli de 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye yazsak. Oldu mu? Olmadı. Çünkü 6'yı da çarpanlarına ayırabilirim. Şöyle 3 çarpı 2. 5'i normal yazdım. Şu 4'ü 2 üzeri 2. 3'ü normal yazdım. 2, 1 yazmama gerek yok. Biraz daha düzenlersek 2'nin kuvvetleri 1, 1 daha 2, 3, 5. 2 üzeri 5. Yani burada A'mız 5. 3 üzeri 1, 3 üzeri 1 gizli 1 var. Çarparsanız 3 üzeri 2. Buradan B'miz 2. 5'in kuvveti burada 2. Burada gizli 1 var. Çarparsanız 5 üzeri 3. C'miz de 3 olduğuna göre topluyoruz. Toplayın arkadaşlar. 5, 7, 10 yapar. 23 faktöriyel eşittir x çarpı 2 üzeri y, x ve y doğal sayılar olmak üzere y en çok kaçtır? Bu tarz soruları nasıl yapıyoruz arkadaşlar? 23 faktöriyel sayısına şuradaki üslü ifadenin tabanı asal bir sayı olmak şartıyla, şöyle yapıyoruz. 23 faktöriyeli 2'ye bölüyoruz. 11 defa var. Kalanla uğraşmıyoruz. 2'ye 2'ye bir daha bölüyoruz. 5. Bir daha bölüyoruz. 2. Bir daha bölüyoruz. 1. 2 artık 1 2'ye bölündü. 1 bir daha 2'ye bölünmez. Buradaki bulduğumuz bölümleri 11, 5, 2, 1 Bunları topluyoruz arkadaşlar. 19, yani şuradaki üssümüz y en fazla 19 olabiliyor. Bu tarz sorular böyle çözülür. Evet, peki şu soruda nasıl olacak? İçler dışlar çarpımını yaptın mesela. Ne demiştim az önce? Şu sayı asal olacak. Asal mı? Değil. Asal değil ama mesela 6'yı da 3 çarpı 2 diye yazabiliriz. Burada arkadaşlar çarpanlarından hangisi daha büyük? 3 daha büyük. O zaman biz bu az önceki bölme işlemini yaptığımız bölme işlemini 3'e böleceğiz. Neden 3'e bölüyoruz onu da söyleyeceğim. Şunu bölelim. Bir daha 3'e bölelim. Evet. 9, 10, 13. Yani burada x'imiz maksimum 13 olur. Neden 2'ye değil de burada 3'e böldük arkadaşlar? Çünkü büyük olan sayıyı 3 olduğu için mesela ondan daha az bir ne gelecek? Çarpan gelecek. Ortak olanlar da az olanlar olacağı için büyük sayıyı seçiyoruz. Sarı, mavi, yeşil ve mor lambalarımız var arkadaşlar. Lambalar altına bir sayı yazıyoruz. O sayı eğer tam olarak bölünüyorsa, bölerse bizim sayımızı yanıyor. Bölemezse yanmıyor diyor. Mesela 10 faktöriyel yazıyoruz. 10 faktöriyel yazıyoruz arkadaşlar. 2 üzeri 4'e bölünüyor mu? 2 üzeri 7'ye bölünüyor mu? 3 üzeri 5'e, 3 üzeri 3'e bölünüyor mu? Bunu görmemiz lazım. Az önceki metottan 2'ye bölelim. 10'u 2'ye bölelim. 5, 2'ye böl, 2, 2'ye böl, 1. 5, 2, 1 toplayın. 8. Yani 2 üzeri 8'e kadar bölebiliriz. Sorun yok. 2 üzeri 8'e kadar bölebiliriz. O zaman sarı ve mor kesinlikle yanar. Sarı ve mor kesinlikle yanar. Peki 3'e bakalım. Onu 3'e bölelim. 3'e böl 3. 3'e böl 1. Bölümleri topluyoruz demiştik. 3 artı 1 4. Yani 3 üzeri 4'e kadar bütün sayılara bölebiliriz. <clears throat> 3 üzeri 3'ü böleriz. Yani yeşil de yanar. Ama 3 üzeri 5 3 üzeri 4'ten büyük olduğu için arkadaşlar yeşil maalesef yeşil yanıyor. Mavi yanamıyor. Sarı, mor, mavi, yeşil değil. Sarı, mor ve yeşil yanabilir diyebiliriz. X, Y iki basamaklı rakamları farklı en büyük tek doğal sayı. En büyük tek doğal sayı 90 kaçtır arkadaşlar? 97'dir. 97 faktöriyel. <clears throat> Burada sondan kaç basamağı sıfırdır sorularını göreceğiz açıkçası. Şimdi biz sondan kaç basamağı sıfır ya da kaç basamaklıdır sorularında onu baz alıyoruz. Neden? Sondaki sıfırları görünce o kadar basamak olduğunu söylüyoruz değil mi? O zaman 10 sayısı nedir arkadaşlar? Bu x çarpı 10 üzeri y gibi atıyorum bir sayı olacak. 10 sayısı asal değildir. Asal değil.
Asal değilse 10'u çarpanlarına ayırın. 10, 5 çarpı 2. Bunlardan büyük olan hangisi? 5. O zaman 5'i baz alıyoruz. 97'yi 5'e bölüyoruz. 5'e bölüyoruz. Daha fazla bölünmüyor. Bölümleri topluyoruz. 19 artı 3'ten 22, yani şuradaki sayımız 22 olacak şekilde cevabımız A şıkkı çıkar diyoruz. Yine basamak sorusu demiştim az önce. 10 faktöriyel sayısı 10'u 5'e bölüyorum. 2. Yani bu 5 üzeri 2 çarpı nokta nokta gibi bir sayı olduğunu düşünün 10 faktöriyelin. 15 faktöriyelde de aynı şekilde 15'i 5'e bölüyorum 3. Bu da 5 üzeri 3 çarpı nokta nokta gibi bir sürü sayının çarpımı. Bunları çarptığımız zaman 5 üzeri 5 çarpı başka sayılar. Burada demek ki üzeri kaç oldu arkadaşlar? 5. Demek ki sondan 5 tane basamağı sıfırdır diyebiliriz. 60 faktöriyel. 60 faktöriyel yine basamak sorusu olduğu için arkadaşlar, yine basamak sorusu olduğu için 60'ı 5'e bölüyorum. 12'ye 5'e bölüyorum. 2. Topla bölümleri. Yukarısı 5 üzeri 14 çarpı nokta nokta. Bölü 25 diyor. 25'i 5'e bölüyorum. 5. 5'i 5'e bölüyorum. 1. Topla bölümleri 5 üzeri 6 çarpı nokta nokta. Bunları sadeleştirirsek üstleri birbirinden çıkarıyoruz. 5 üzeri 8 çarpı nokta nokta, yani sonuçta sondaki 8 basamağı sıfırdır diyebiliriz. 44 faktöriyel, 43 faktöriyel. Şimdi önce şunu yapalım. 44 faktöriyeli 43 faktöriyeli böyle çarpanlarına ayırıp benzetelim. Evet. Burada 43 faktöriyel 44 tane burada var. Bir tane burada var. 44 artı 1'den 45 çarpı 43 faktöriyel. 45 5 çarpı 9'dur. Şöyle. 43 faktöriyel. Evet, burada yine bize kaç basamağı sıfırdır diyor. Yine buradaki 43'ü diğer sorularda olduğu gibi ne yapıyorum? 5'e bölüyorum. 8 defa var. 5'e bölüyorum. 1 defa var deyip ne yapıyordum? Bölümleri topluyorum. 9. Şuradan devam edelim. Yani 3 üzeri 2 çarpı 5 çarpı 5 üzeri 9 çarpı nokta nokta nokta. Düzenlerseniz 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 10 çarpı falan filan bir sürü sayı. Burada kaç basamağı sıfırdır sorusuna ne diyoruz? Sondan 10 basamağı sıfırdır. Yani burada genelde şu karıştırılıyor. Şu 5'i görmeyince hemen 9'u bulup hocam cevap 9'dur deyip yapıştıranlar oluyor. Öyle yapmıyoruz arkadaşlar. 5 çarpanına dikkat ediyoruz. Evet, yeni bir başlığımız var.
Asal sayılar. Asal sayının ne olduğunu 8. sınıfta hepimiz biliyoruz. Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen, başka hiçbir böleni, çarpanı olmayan sayılara asal diyoruz. Asal sayılar 2'den başlar. Tek bir tane asal sayımız vardır çift olan. O da 2'dir. Diğerleri full tektir. Evet, kolay bir soruyla devam edelim. Asal sayılar küçükten büyüğe doğru 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 39, 41, değil mi? 42, 43, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Bu şekilde yazıyoruz. Buradan Y ve X'i buldunuz. Birbirinden çıkarın diyor. Evet, bu kolaydı değil mi? Evet, bir asal sayıyı tersten okuduğun zaman yine bir asal sayı oluyorsa buna Lasa sayısı diyormuş. Yani 17 asaldır, 71 de asaldır. Hangisi Lasa sayısı değildir? 83'ü ters çevirin. 38. 38 çift olduğu için direkt zaten asal olma özelliğini kaybediyor. Yani cevabımız direkt Edirne. ABC asal sayılardır. Mesela A sayısı asal sayısıymış arkadaşlar. Çarpanlar demek ki herhangi bir sayı ve ne olacak? Çarpanlardan birisi de 1 olmak zorunda. Demek ki buradan A'mız 13. Peki B eksi C ifadesi de 1'e denk geldi. Farkları 1 olan tek bir tane durum var. 2 ve 3 olması. Yani B'miz 3, C'miz de 2, 13, 2 ve 3. Topla 18. Evet, böyle karışık görünen ama çok kolay, çok tatlı bir soru arkadaşlar. X, Y, Z birbirinden küçük sayılar ve asal sayılar diyor. Toplamları 128. Bu sorunun şöyle pratik bir çözümü var. Mesela üçü de tek olsa asal sayıların bir tanesi hariç hepsi çiftti. Değil mi? 2 hariç hepsi tekti pardon. Üçünü de toplarsanız tek yapar. Ama sonuç çift. Bu nasıl olabilir? İkisi tek olacak. Birisi çift. Bu şekilde toplamları 128 gibi çift bir sayı yapabilir. Evet. Burada hangisi en küçük? X. X burada çift bir asal sayı. X çift bir asal sayı olacak. Yani bu da sadece 2 olabilir. Çıkmış bir sorumuz var. 3-4 sene önce çıktı bu soru. P asal sayı ise arkadaşlar, 2 fazlası asal oluyorsa ya da 2 fazlası 2 tane asal sayının çarpımı olarak yazılabiliyorsa buna çen sayısı deriz diyor.
Hangisi çen asalı değildir? 37'ye 2 ekliyorum, 2 ekliyorum, 2 ekliyorum, 2 ekliyorum, 2 ekliyorum. Asalsa direkt çendir diyor. 39, 61 asal. Bu direkt gitti. Çünkü asal olmayanı soruyor bize. 39, 3 ve 13'ün çarpımı olarak yazılabilir. İki asal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu da gitti. 69 asal değil ama 3 ve 23 gibi iki asal sayının çarpımı olarak yazılabilir. 85 asal değil ama 5 çarpı 17 diye yazılabilir. Ama 75 bu şekilde yazılamaz. Çen asalı değildir diyebiliriz. Evet, AB pozitif sayılar P1 asal sayıymış. Burada çarpanlarını ayırmayı biraz bilmemiz gerekmiyor mu? A kare eksi B kare A eksi B çarpı A artı B. Sonuçta P gibi bir asal sayıya karşılık geliyor. Burada o zaman küçük olan 1, büyük olan P olmalı. Asal sayının tanımı neydi? Sadece 1'e ve kendine bölünebilir. Şimdi bunları şöyle biraz yakışıklı yazalım. A eksi B 1, A artı B de P'ymiş. Bunları alt alta toplarsanız yok etme. B'leri toplarsak gitti. A'ları toplarsak 2A eşittir P artı 1. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. A eşittir P artı 1 bölü 2. Evet, başka bir çıkmış sorumuz. Bugün bayağı bir çıkmış soru çözdük değil mi? Şimdi P asal bir sayı arkadaşlar. N doğal bir sayıymış. Şimdi P çarpı N eşittir 3 üzeri P ise P ve N'yi bulup toplayacağız. Şimdi 3'ün kuvvetleri yazılabildiğine göre sağ tarafa, sol tarafta da 3 çarpanları olacak. Demek ki P asalı sadece ve sadece 3 olabilir. P3 eşittir P gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3n eşittir 27. N de buradan hop 9. Toplamlarını soruyor. Toplamlarını soruyor. Bu da 12. Evet, aralarında asal olma kavramı nedir? Şimdi asallıkla aralarında asallık karıştırılır. Asallıkla bunun bir alakası yok. Aralarında asal demek, aralarında dediğine göre iki tane sayıdan bahsedeceğiz en az. Birden başka pozitif böleni olmayan sayılar aralarında asaldır. Ne gibi? 2 ile 3. Bu arada ardışık olan bütün asal sayılar aralarında asaldır. 3 ile atıyorum 11. Hiç ortak böleni yok. Ya da diğer bir ifadeyle iki sayı aralarında asal mı değil mi öğrenmek istiyorsanız bunu kesir olarak yazın. Eğer ki sadeleşemiyorsa, hiç sadeleşemiyorsa ortak böleni yoktur ve aralarında asal olarak nitelendirebilirsiniz.
Evet. Şimdi öğretmen öğrencilerine asallık konusunu anlatmaya çalışıyor. Ortaya bir tane sayı yazıyor. Sonra ne yapmıyormuş arkadaşlar? 36 sayısı. Buradaki kutulara da şu karelere de arkadaşlar 36 ile aralarında asal olacak şekilde sayılar yazmamızı istiyor. Bakın karelere bunun aralarında asal olan farklı sayılar yazdırmak istiyor. Şimdi en başta 1 var. Pozitif sayılardan başlayacağız. 1 olur. 2'ye 36 bölünür mü? Bölünür. 3'e bölünür. 4'e bölünür. 5'e bölünmez. 5 yazabiliriz. 6'ya bölünür. 7'ye bölünmez. 36'ya 8 yazabilir miyiz? İkisi de 2'ye bölünüyor. 9 yazsak ikisi de 3'e bölünüyor. 10 yazsak ikisi de 2'ye bölünüyor. O zaman şu kareye de 11 yazabiliriz. Yani bunların toplamı 18, 19 kaç geliyor? 24 gelebilir. Evet, A eksi 4 ve B eksi 3 aralarında asalmış. Bakın ama kesir olarak yazabilirsiniz demiştim. Yazdığınız zaman 52 bölü 65 sadeleşebiliyor mu? 13'e böl 4, 13'e böl 5. Şimdi daha fazla sadeleşemiyor. Okey, şimdi A eksi 4, 4, B eksi 3 de 5 gelir. A 8, B 8. Neyi soruyor bize? Toplamlarını soruyor. 8 artı 8'den 16 yapar. Yani en sade hali, her zaman en sade hali, en şık halini yapacağız. A ve B aralarında asalmış. Şimdi burada bir içler dışlar çarpımı yapsak. 7b eksi 7a desek. 2 çarpı b desek. 2b artı 4a. B'leri bu tarafa atın. 7b eksi 2b 5b. A'ları bu tarafa atın. 4a artı 7a eşittir 11a. Yani şimdi şu yıldıza bakalım. 5b eşittir 11a ise burada b en azından 11. A da 5 olabilir. B 11, A da 5 olabilir. Topluyorum. 16. Evet, bakalım. Kırmızı 5 tane yan yana kutumuz var. Bunlarda 2, 4, 7 falan filan rakamlarının farklı elemanları kullanılıyor. Evet arkadaşlar, soldan sağa doğru artıyor, sola doğru azalıyormuş. Ortada bulunan kutuya hangi sayıları yazabilirsiniz? <clears throat> Burada önemli olan şurasını okumadık. Yan yana bulunan her iki kutu arasındaki sayılar aralarında asalır. Bakın 2, 4, 8, 10, 14 bunlar çift olduğu için hep 2'nin katı, yani yan yana yazılamaz. Bunların aralarına şu kutulara tek sayılar yerleştirmemiz lazım. Tek sayı var mı? 7 var, 13 var. Evet, şu ortadaki sayıya da x diyorum. Biz x'i arıyoruz. 7 ve 13 arasında, 7 ve 13 arasında 8 ve 10 gibi iki tane farklı sayıyı buraya yerleştirebiliriz. Yani bunların toplamı kaç yapar diyor? 18 yapar.
Neden 8 ve 10? Çünkü soldan sağa doğru arttığı için 7'den büyük, 13'ten küçük değerler yazdık. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Diğer videomuzda bu konuyla ilgili testlerimizi çözeceğiz. Kendinize iyi bakın.